Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. TikTok fenomeni 300 bin takipçisi bulunan Eda Demirel maalesef kaza geçirerek yaşamını yitirdi. Genç TikTok fenomeninin Hatay'da bindiği taksinin bir vinç ile çarpışması sonucunda hayatını kaybettiği öğrenildi. Hatay'ın Defne ilçesinde meydana gelen kazada freni boşalan vinç virajı alamayarak karşı şeride geçti. Vincin karşı şeritte taksi ve park halindeki otomobili biçerek yan devrildiği öğrenildi. Feci kazada TikTok fenomeni Eda Demirel ve 3 kişinin hayatını kaybettiği öğrenilirken 2 kişi de ağır yaralandı. TikTok fenomeni Eda Demirel'in hayatını kaybettiği kazanın ardından olay yerine gelen CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur yaptığı açıklamada şunları söyledi. Umarım bir daha böyle bir kaza yaşanmaz. Bu yol meskun mahalde. Ağır tonajlı araçların burayı kullanması yasak. Ama buna rağmen bu araçlar sokağa çıkma yasağına rağmen buradan geçiyorsa bunun bir sorumlusu olmalı dedi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Eda Demirel'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.